Mahya Işıkları'na hoş geldiniz. 154 yıl önce 1869 yılının Ramazan ayında İstanbul'daki üniversitede, ki o zamanki adı Darülfünun, her Ramazan akşamı bir bilim insanı sohbet düzenlerdi. İnsanlar toplanırdı etrafında ve o bilim insanı kendi bilgisini, bilginin ışığını sohbetle insanlara sunardı. İnsanlar, dinleyiciler ve bilim insanları arasında bir köprü olurdu bilim, bilim sohbetleri. Biz de 154 yıl aradan sonra Mahya Işıkları'nda bu kültürümüze sahip çıkıyoruz. Her akşam birbirinden değerli, birbirinden güzel bilim insanlarını konuk ediyoruz. Bu akşamki konuğumuz kültür varlıklarını koruma konusunda çok değerli katkıları bulunan bir bilim insanı Profesör Doktor Zeynep Ahunbay. Hoş geldiniz sevgili hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Kültür varlıklarını koruma diyoruz. Öncelikle kültür varlıkları deyince ne anlamalıyız? Nedir kültür varlıkları ve bunları korumak neden önemli?
Kültür varlıkları terimi yeni bir terim. Daha önce eski eser deniyordu. Antikiteden kalan eserler. Yani Türkiye'de 19. yüzyıldan itibaren bunun yasal olarak koruma altına alınması ve bilim haline dönüşmesi sürecini yaşıyoruz. Biliyorsunuz Arkeoloji Müzesi kuruluyor Osman Hamdi Bey ile ve ondan sonra da bir yasa çıkartılıyor.
Osman Hamdi Bey,
Kültür varlığı insanlığın başından itibaren günümüze kadar yapılmış olan ve bizim için tarihi, sanatsal değer taşıyan varlıkların tümüne diyoruz. Yani kazı yapıldığı zaman tarih öncesinden bir takım buluntular çıkabiliyor. Türkiye'de birçok tarih öncesi alan var biliyorsunuz. Hititler var, Frikler var. Onlardan kalan ve kazılarla ortaya çıkarılan buluntular, kültür varlıklarımız, eski eserlerimiz, bunları korumaya çalışıyoruz. Daha sonraki kültürler var. Yunan, Roma kültürleri, onlara ait tiyatrolar var, arenalar var, tapınaklar var.
hipodromlar.
Bir sürü kültür varlığı var. Yani onların yaptığı eserler var. Daha sonra Selçuklular var, Bizans, Osmanlı ve daha yakın tarihe geldiğimiz zaman Cumhuriyet döneminin eserleri de, binaları da bugün bizim için tarihi değer taşıyor. Yani 100 sene oldu şimdi mesela, erken Cumhuriyet'in binaları Ankara'da, İstanbul'da modern mimari. Bunlar da yine bizim için değerli. O dönemi bize anlatıyor, yansıtıyor. Dolayısıyla onları da yasal koruma altına alıyoruz ve korumak için çalışıyoruz.
Yani Alzheimer olmamızı önlüyorsunuz.
<laughs>
Öyle de denilebilir değil mi? Çünkü bir hafıza, bunlar büyük bir hafıza.
Çok güzel, evet, evet.
Yoksa toplum Alzheimer olur.
Evet, yani tabii insanların doğrudan bağlı olduğu şeyler yaşadıkları yerle ilgili. Yani siz Safranbolu'da doğduğunuzda Safranbolu'nun tarihi evleri var, hanları var, başka yapıları var. Onları her zaman görmek istiyorsunuz. Onları kaybetmek istemiyorsunuz. İstanbul'da yaşıyorsanız İstanbul'un güzel yapıları var, işte yani bir silüeti var.
Çok doğru.
İstanbul Tarihi Yarımada var, Galata var, Üsküdar var, Boğaz var. Hepsinin başka anıları var, yapıları var. Eğer orada aykırı bir şey olursa, birdenbire bir şeyler yıkılır, onların yerine hiç tanımadığınız şeyler yapılırsa şaşkına dönersiniz. Yani hem hafızayı korumak hem o yere bağlılığı devam ettirmek için bu çok önemli. İstanbul'un 19. yüzyıl zaten yazarlarını okuduğunuz zaman o köşkleri, işte yalılar, Boğaz'daki hayat, adalar, yani değişik mekanlardaki İstanbul mimarisini de görüyorsunuz. Dolayısıyla bugün kalmayan bazı şeyleri de edebiyattan öğreniyoruz, takip ediyoruz.
Sevgili hocam, İstanbul'dan söz edince örneğin vapurların da ben aslında birer kültür varlığı olduğunu düşünüyorum değil mi?
Tabii. Tabii, tabii.
Vapurlar koruması, örneğin Paşabahçe vapuru yeniden onarıldı.
Evet.
Bu da bir kültür korumacılığı olmuyor mu?
Tabii yani şimdi onlara endüstri mirası diyoruz. Yani sadece vapurlar değil, onların üretildiği tersaneler, onlar da bizim için çok değerli.
Güzel. Tersa, çok doğru, çok bravo, çok güzel.
İstanbul Tersanesi biliyorsunuz Fatih döneminde kuruluyor.
Tabii.
Venedik Tersanesi'ne bakıyorsunuz mesela, onun gibi o da tarihi derin olan bir yer. Ve bizimkinden çok daha iyi korunmuş. Yani gittiğiniz zaman kültür etkinlikleri yapılan mekanlar olarak görüyorsunuz. İçindeki aletleri, o sistemler, eski üretim şekilleri de izlenebiliyor. Yani bu endüstri mirasını da bugün o aletler kullanılmasa da müze olarak yansıtmak, insanların görmesini, öğrenmesini sağlamak önemli.
Evet. Pek çok kültür varlığını yerinde koruyoruz ama koruyamadıklarımız da müzeye kaldırılıyor, kaldırılması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Buna nasıl karar veriliyor sevgili hocam?
Şimdi şöyle, bizim koruma literatüründe taşıma diye bir olay var. Yani bir kültür varlığı yerinde korunamıyorsa onu başka bir yere götürmek, yani şehir içinde başka bir yere götürmek veya orada da olamayacaksa müzeye kaldırmak, yani imkansızsa. Bu mesela 1950'lerde İstanbul'da yollar genişletiliyor. O zaman yüzlerce çeşme alınıyor ve İSKİ'nin depolarına konuluyor.
Evet.
Yani onlar, evet, çeşmelerin onlardan birkaç tanesi de başka yere taşınıyor.
Tarihi sokak çeşmeleri.
Bu taşınanlardan bir tanesi mesela tam Tophane'de Nusretiye Camisi'nin önünde 2. Abdülhamit tarafından yaptırılmış Art Nouveau bir çeşme, çok güzel. Mimarı İtalyan Raimondo D'Aronco. Bunu Maçka'ya taşıyorlar. Yani bugün Maçka'da bizim eski İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi'nin karşısında köşededir.
Evet, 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 evet.
Metroya, yani o fünikülere inerken o köşede bulunan bir güzel çeşme.
Evet, evet, evet. Çok iyi biliyorum.
Tabii taşınırken sökülüyor, tekrar birleşiyor ve bu süreçte bazı detaylarını kaybediyor. Onun için taşımayı çok sempatiyle karşılamıyoruz. Bazı arkeolojik varlıklar, mesela Zeugma, biliyorsunuz Zeugma baraj altında kalacaktı. Onun için onlar söküldü, müzeye alındı. Yani bu şekilde müzede veya şehir içinde başka bir yerde taşınarak yaşatma yoluna gidiliyor.
Sevgili hocam, ne yazık ki bir deprem yaşadık.
Evet.
Ve Anadolu'nun kültüründe çok önemli yerler.
Evet.
Aslında gündelik hayatta pek çok değerli insan ne yazık ki bir kısmını kaybettik. Fakat baktığımız zaman Anadolu kültürüne çok böyle kadim medeniyetler görüyoruz orada. Ve orada pek çok kültür mirasımız yıkıldı. Örneğin Antakya'daki Habibi Neccar Camisi gibi.
Evet.
Bunu ayağa kaldırmak mümkün mü? Yani ben onu görünce arkadaşlarımıza fotoğraflara bakarak Habibi Neccar Camii'nin onarılır mı, onarılamaz mı hiçbir şey anlayamadık. Ne olur, nasıl onarılmalı, ne yapılmalı, kalan kısmı korunmalı mı yoksa yıkılıp yeniden mi yapılmalı? Ya da elimizde bunu yeniden yapacak olan bilgi birikimi var mı?
Evet. Şimdi Habibi Neccar Camii tabii ki çok önemli tarihi referansları olan bir eser. Kubbesi yıkılmış, minaresi yıkılmış. Muhakkak daha önceden yapılmış çizimleri vardır. Oradaki yıkıntı bizim için bir arkeolojik alan, veri sağlıyor. Yani oradaki yıkıntının parçalarını koruyarak, onları inceleyerek bilgi edinmek ve restorasyonda kullanmak mümkün. Bunu mesela savaş sonrasında Mostar'da yaşandı. Yani orada yıkılmış olan Eserlerin restorasyonu için Mostar'da veya Bosna'nın başka şehirlerinde o kalıntılar, taşlar toplandı, belgelendi ve onlara dayanarak restorasyon projeleri yapıldı. Yani daha önce projesi yoksa oradaki harabenin sağladığı verilerden hareket ederek bir proje üretmek ve restore etmek mümkün olabiliyor. Eğer mevcut kalan kısım sağlamsa onu tutarak, sağlamlaştırarak üstüne yıkılmış olan yerler yapılabilir.
Yapılabilir.
Şimdi ben yıkıntıya tabii televizyonda çeşitli fotoğraflar görülüyor. Baktığım zaman mesela kubbelerde genellikle kubbenin eteğinde bir çember olur.
Evet.
Demir çember olur.
Evet.
O depreme karşı sallanınca tutar. Orada öyle bir şey görmedim. Yani bunun daha önce bir takım depremler yaşadığını da biliyoruz Habib Neccar Camii'nin. Yani daha önceki onarımlarda bu detay dikkate alınmamış. Yani depreme karşı dayanıklı olması için bir takım önlemler alınması gerekiyor.
Çok ilginç. Evet.
Minareler de öyle. Minarelerde hem kenet kullanılır hem zıvana kullanılır. Yani onlar da var mıydı, yok muydu? Yani minarenin yıkılmış olan taşlarını inceleyerek bunları kontrol etmek ve yeniden yapılırken de o depreme dayanıklı şekilde inşa etmek lazım. Yani sadece kenetlerle değil, bir de düşey bağlantı sağlayacak olan zıvanaları kullanmak lazım.
Şimdi sizi dinlerken gözümün önüne çemberli taş geldi. O çemberli taşla Doğu Roma'dan kalan o sütunu korumak için çember, bu korumacılık değil mi?
Evet. Evet.
O çemberler aslında.
Tabii tabii, çember zaten onun için konulmuştur. Ve son yani 10 seneden fazla oldu herhalde. Yeniden restore edilirken o çemberlerin yeni malzemeyle, paslanmaz malzemeyle desteklenmesi sağlandı. Yani bugün de yaptığımız restorasyonlarda önceki müdahaleleri dikkate alıyoruz.
Evet.
Eğer onlar yeterli görünmezse çağdaş teknolojiyi kullanarak onun görüntüsünü bozmadan ek önlemlerle destekliyoruz.
Peki sevgili hocam, ben pek çok tabii kültür varlıklarını koruma çok geniş bir kavram.
Evet.
Dediğiniz gibi Anadolu'da büyük bir hafıza var. Bu eski antik kentlerin yeniden yapılması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Yeniden inşa etmek bizde çok kabul edilen, yani koruma ilkeleri açısından kabul edilen bir şey değil. Ancak kasıtlı tahrip edilmiş eserler varsa, yani şimdi demin Bosna'dan söz ettim.
Evet.
Mesela işte camileri yok etmişler, kilise diyelim ki Sırp Kilisesi yıkılmış veya Hırvat, yani böyle bir düşmanca tavır içinde.
Saldırılarında. Evet.
O zaman orada yaşayan insanlar tekrar savaş sonrasında geldiklerinde onu ayakta görmek istiyorlar. Yani yaşam çevreleri, kullanacakları bir anıt, evleri ayrıca, yani evler, yani savaş sonrasındaki yaşanamayacak durumda olan şehirleri tabii ki inşa etmek gerekiyor. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'da olduğu gibi. Ama hepsini aynı şekilde yapmak için verimiz olmayabilir. Yani savaş öncesindeki belgelemeler, röleveler, çizimler, fotoğraflar böyle bir şeyi yeniden yapmak için yeterli olmadığı zaman onu biraz stilize ederek, yani gene o havayı, o ruhu vererek yaşatacak şekilde projeler yapılabiliyor.
Ben Nürnberg'e ilk gittiğimde, Almanya'da Nürnberg'de 90 yılların başlarıydı sevgili hocam.
Evet.
Ve o kentin İkinci Savaşı'nda yıkıldığını bilmiyordum. Sonradan kentin içinde, kenti dolaşırken bunu öğrendiğimde inanamadım. Çünkü kenti yeniden hiç yıkılmamış gibi kurdular.
Evet. İşte o şekilde. Evet. Evet. Yani Almanya'da başka şehirlerde de var. Mesela böyle kademeli ön çatıları olan, onları biraz stilize ederek, yani yıkılmış tabii o parçaları tek tek bulup yapamadılar belki.
Evet.
Eski fotoğrafları da var. O espriyi veren, yani o silüeti yeniden kazandıran ayağa kaldırmalar var.
Restorasyon diyoruz ya tabii herkesin gözü önünde bir kız kulesi var şimdi yani.
Evet. Evet. <laughs> Sizin de çok sevdiğiniz.
Ne düşünüyorsunuz bu? Evet, ben çok sevdiğim, 30 yıl aşkın süredir mücadele ettiğim Kız Kulesi.
<laughs> Evet. Evet.
Siz o süreci takip edebildiniz mi? Ne diyorsunuz bugünkü haliyle ilgili? Yoksa hepimiz için, benim için bir sürpriz.
Evet.
Çünkü bilmiyorum, ne dönüşeceğini de bilmiyorum, ulaşamadım. Yani ne çıkacak içinden bilmiyorum açıkçası.
Evet. Şöyle diyeyim, biliyorsunuz 1990'larda orası bir lokantaya, yani ticari kullanıma.
900 metrekare inşaat alanı. Böyle tanımlandı ihalede. İşte ben çok karşı çıktım ya.
Evet.
Yapmayın. Yani bu tarihi eserimiz inşaat alanı olarak yazılır mı?
Evet, evet. Çok kötüydü. O zaman Mimarlar Odası'yla oraya gitmiştik. Mimarlar Odası benden bir rapor istemişti. Daha sonra da dava açıldı fakat yani şey olmadı, devam etti o proje.
Maalesef. Hatalar.
Geçen sene Kültür Bakanlığı'ndan Genel Müdür beni aradı. Dedi biz geri aldık, restore edeceğiz, bize yardım eder misiniz dedi. Ve o şekilde ben o projeye danışman olarak katıldım.
Güzel. Çok güzel.
Proje hazırlandı, işte kuruldan geçti, uygulamaya başlanılacağı aşamada strüktür mühendisleri de kulenin alt kısmı kagir biliyorsunuz, üst kısmı 1940'ta yanmış, 40'larda ve betonarme olmuş.
Tabii ki.
Orada da korozyon olduğunu belirlediler. Yani deprem olunca yıkılır. O zaman onun da alınması ve yeniden yapılması gündeme geldi. O konuda çalışmalar yapıldı ve şimdi tamamlanmak üzere. Yani üst kısım hem ahşap hem çelik karışımı, yani destekleyerek, çünkü rüzgar etkileri var, deprem etkileri var. Onlara karşı dayanıklı olması için özel ayrıntılarla yeniden yapılıyor ve tamamlanmak üzere.
Zor bir yer, evet.
Yakında herhalde üst çevresindeki perde kaldırılacak ve siz tekrar sevgili Kız Kulesi'ni göreceksiniz.
O şiirlere konu olan, değil mi?
Evet, inşallah.
İlham veren Kız Kulesi'ni görebileceğiz.
Evet, evet, evet.
Peki sevgili hocam, çok çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel sohbetinizden dolayı.
Rica ederim.
Bilginizin ışığıyla bizi aydınlattınız.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Sizler bizim tarihimizi koruyorsunuz. Hafızamızı koruyorsunuz.
Hepimiz beraber korumalıyız yani.
Bizler de sizi korumamız gerekiyor.
<laughs> Sağ olun.
Sizin gibi aydın bilim insanlarının değerini bilmemiz gerekiyor.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Bizleri aydınlattınız.
Sağ olun.
Kültür varlıklarını koruma konusunda çok değerli bir bilim insanı Profesör Doktor Zeynep Ahunbay'ı bu akşam konuk ettik Mahya Işıkları'nda. Bu sohbeti YouTube kanalımda seyredebilirsiniz. Her akşam saat 18'de YouTube kanalımda Mahya Işıkları bir bilim insanını konuk ediyor. Ve bu düşüncemi hayata kazandırmada katkıda bulunan Petrol Ofisi'nin YouTube kanalında da yine Mahya Işıkları'nı her akşam saat 18'de seyredebilirsiniz. Yarın akşam bilimin çok başka bir güzelliğinde, başka bir bilim alanında çok değerli bir bilim insanıyla yeniden sohbet edeceğim ben. Sizleri de bekliyoruz. Buluşmak umuduyla. Hoşça kalın.